Avrupa Birliği ülkelerinin devlet ve hükümet başkanları Covid on dokuz aşısı ile salgın tedbirlerinin koordinasyonu konularını ele almak için video konferans yöntemiyle bir araya geldi. Almanya Başbakanı Angela Merkel, Covid on dokuzun mutasyona uğramış türlerinin artmasından dolayı salgında üçüncü dalganın oluşabileceği uyarısını yaptı. Küresel askeri harcamalar, Covid on dokuz kaynaklı ekonomik krize rağmen iki bin yirmide bir önceki yıla göre yüzde üç nokta dokuz artışla bir nokta seksen üç trilyon dolar oldu. Bu artışın koronavirüs salgını ve bunun etkisiyle küresel ekonomik üretimde daralmaya rağmen oluşması dikkat çekti. Fahrettin Koca, aşılama planındaki ilk aşamanın sonuna yaklaştık. Birinci doz aşısını olan tüm vatandaşlarımızın ikinci doz aşıları güvence altındadır. Aşı tedariğinde her an aksaklık yaşanabilir ve program kesintilere uğrayabilir. Bunu yaşamamanın tek yolu aşımızı üretmektir dedi. Tüm gelişmeler ve daha fazlası için on otuzdaki canlı yayınımıza katılabilirsiniz. İyi günler dileriz.